Sarıgazi Meydanı'nda bulunan Halk Ekmek Büfesi'ni dün akşam Sancaktepe Belediyesi ekipleri hukuksuz bir şekilde yerinde kaldırdılar. Onlar ekmekle uğraşmaya devam ediyorlar. Biz de bugün şu karşıda kaldırdıkları yerin tam karşısında Büyükşehir'e ait olan kamu akışını bozmayan iyi bir noktaya otobüs durağının yanına konumlandırdık. Burayı ihtiyaç sahibi bir kadın arkadaşımız, ablamız, büyüğümüz bunu işletiyor ve halka hizmet ediyor. Ortalama Sarıgazi Meydanı'nda bulunan bu büfede her gün ihtiyaç sahibi onlarca aile ücretsiz bir şekilde ekmek alıyor. Yaklaşık 400-500 civarında aile her gün 2000-3000 ekmeği burada 1 lirada evine götürüyor. Bu karda, bu kışta, bu önemli günde şu anda herkes ailesinin ve çoluk çocuğunun yanında olması gerekirken arkadaşlarımla ve büfe işleticimizle bu karda bu olaya maruz kaldığımız için de çok üzgünüz.